Başkan gelecek, biyolojik yönetimi.
Herkes çekiyor mu?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yüksek atlamacı bunlar.
En güzeli bu oldu başkanım.
Onların takımı İyi, arkası derinlikli.
Derinlik var.
İki ayrı bölgede expo alanımız var. İkisinde de göletimiz var. Buradaki e, göletimiz e, daha çok küresel iklim krizine e, dönük. E, küresel iklim, iklim krizinde biliyorsunuz en dayanıklı bölgeler e, sulak alanlardır ve doğal sulak alanlarda biyoçeşitlilik e, ve özellikle balık çeşidi ve bitki çeşidi e, kendini e, koruyabilmektedir. Buna e, göre e, biz buna dikkat çekmek için burada iki bin yedi yüz metrekarelik bir e, biyolojik gölet yaptık. Bu göletin içerisinde yosunlar, birçok bitki bir arada bulunur, bulunurken buraya e, doğal balıklar da atıyoruz. İlk e, balıklarımızı bugün e, gölümüze bıraktık. Bundan sonraki süreç içerisinde hem bu biyolojik gölette kendi kendine yosunlardan, bitkilerden beslenecekler, hem de e, çok geriye e, doğru gidiyoruz artık. bir Nisan'da açılacak Expo alanımızda çocuklar başta olmak üzere insanlarımızın biberonla besleyeceği yaklaşık yarım metreye kadar uzanabilen büyüklükte balıklarımız olacak. Bu balıklarımız e, bu göletimizde yaşamlarını sürdürecekler. Siz de biliyorsunuz artık bir Nisan'da baharı müjdelerken Expo'nun açılışında hep birlikte yapacağız. Ee, Expo'muzun açılışı bir Nisan e, bizim için e, kutsal olan Ramazan bayramına, Ramazan e, ayına denk geliyor. Ramazan ilk gününde açacağız. Ramazan ilk ayında Ramazan'a uygun bir formatta burada Expo'muza başlayacağız. Ondan sonra iki aylar içerisinde, altı aylık süreç içerisinde gerçekten de çok tempolu, çok zevkli, çok ahenkli, çok güzel günler hepimizi bekliyor. Ee, yavaş yavaş e, biz de artık Expo'nun açılacağı güne yakın olması münasebetiyle hazırlıklarımızı sıklaştırdık. İnşallah e, önümüzdeki süreçte Hatay'ımız için, ülkemiz için tanıtım, e, ticaret ve turizm adına önemli gelişmelere katkı sağlayacak bu mekanımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şu anda bizim e, buradaki e, hem Antakya'da Defne hem İskenderun hemen hemen yüzde doksan dokuzu bitmiş durumda. Sadece ve sadece dışarıdan gelen misafirlerimizin e, bahçelerinin yapımı var, devam ediyor. Bunun dışında bizim e, Arkeoparkımız bitmek üzere. Bir de e, biliyorsunuz yukarıda büyük bir bin altı yüz metrelik bir taban mozaiğimiz var. Bu mozaik Hatay'ın tarihsel sürecini e, ilk zamanlardan bugüne kadarki süreci anlatıyor. O da şu anda üç ayrı noktada yapımına devam ediyor. Onlar da bitti, bitecek. E, muhtemelen Ocak gelmeden onları da biz yerine yerleştirmiş olacağız. bin altı yüz metrekarelik bu e, taban mozaiği dünyanın en büyük mozaiği olarak da İnşallah Guinness Rekorlar kitabına girecek. Ziyaretçi sayısı tabii ki biz başlarken iki milyon demiştik. Tabii ki yine iki milyon istiyoruz ama bu pandemi şartları e, o işin e, boyutunu belirleyecek, sayıyı belirleyecek. İnşallah o zamana kadar bu o, yeni varyant dahil hepsinin dünyadan minimize edildiği bir e, günler yaşarız e, ve e, bizle birlikte tüm dünya rahat eder. Hatay'ımız da e, layık olduğu şekilde bu Expo'ya başlar ve sonuçlandırır.
Alışacaklar ya. Al- Alıştıkça gidecekler. Abi korkma korkma. Korkma, hiçbir şey olmaz bunlar.